Günaydın.
Günaydın.
Polat.
Günaydın.
Sana Polat.
Öğlen oldu.
Öğlen oldu evet. Polat sen de bir günaydın de. Evet bu kadar. Günaydınımız bizim bu kadar. Gördüğünüz gibi yüzümdeki çizgiler bu adamın eseri değil. <laughs> Beni dövüyor. Buradan yayın yapıyorum. Beni.
Ya yok yok.
<laughs> Ya arkadaşlar makineyi şey yaparken, incelerken bir makineyi ben de girmek zorunda kaldım. O sırada çizildi. İş kazası diyelim. Durusu Hanım kadına şiddet.
Kadına şiddet.
<laughs>
İşveren işte böyle kendini şey yapmıyor, korumaya almıyor.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Arkadaşlar Mardin'den, Elazığ'dan çıktık, Mardin'e geçtik. Mardin'de bana bir tane 5 kuruşluk bir hediye alınmaz mı? Almadı bu pinti adam. Niye almadın?
Ameliyim ondan.
Allah bir tane bir şey almadı. Oradan Mersin'e geçtik. Mersin'de de bir tesis kuruluşumuz var. Şimdi de Ankara'ya geçtik. Ankara'da TKDK ile bir görüşme yapmak istemiştim ben. Orayı da hallettim. Şimdi nereye gidiyoruz?
Turgutlu Manisa.
Manisa Turgutlu'ya gidiyoruz. Arkadaşlar
Yani İzmir'e giderken mola vereceğiz.
Manisa Turgutlu'da bir arkadaşımız var. İsa diye. İsa bu işe başladı. Bismillah. İsa'yı çok seviyoruz. Sevmemizin sebebi şu. 7/24 arkadaş bizi yiyor. Biz bizi yiyen müşteriyi pek severiz. Çünkü işi yapacak demektir. Yani günde defalarca arıyor. Bunu nasıl yapayım? Fabrika nasıl olmalı? Fabrikanın elektriğini şöyle buldum. Bunu böyle yapayım mı? Ya anlatamam size. O kadar çok soru soruyor ki hata yapma riskini en aza minimize ediyor. Yani çok takdir ediyoruz ama birazcık utangaç. Biz bir seri çekmek istiyoruz İsa ile aslında. Bakalım ikna edebilecek miyiz İsa'yı? Tüm tesis nasıl kurulacak şu andan itibaren? Çünkü şeye basalı, start'a basalı bir hafta oldu İsa. O karar verme süreçleriyle falan da ilgili ben bir İsa ile bir video çekmek istiyorum. Ama İsa hiç sıcak bakmıyor bu işe. Bakalım nasıl ikna edeceğim onu. Güzel bir seri olur. Herkes en azından bu iş nasıl başlanır, nasıl gider, nasıl yürür bu iş. Ondan sonra bir sene sonra tekrar bir video çekeriz. İsa ne durumda diye, neler gidiyor, neler yapabildi, neler başarabildi diye. Böyle bir seri yapmak istiyorum İnşallah. Eyüp Bey. Durusu Hanım.
Kendinize dikkat edin.
Bye bye.